Bir yerde de bir tane çocuğu Hızır Aleyhisselam kafasını kopardı, öldürdü. Musa Aleyhisselam iyice yani çığırdan çıktı. Zaten çok celalli bir peygamber. Kafasından ateş çıkıyor böyle yani dumanlar çıkıyor o derece sinirlendiği zaman elbisesinin kılları delip çıkıyormuş. O derece celalli yani. Yine Hızır Aleyhisselam dedi ki ben sana demedim mi tahammül edemezsin? Ben bunların dedi iç yüzünü söyleyeceğim. Ondan sonra senden yollarınız ayrılacak. Artık dedi şey kalmadı. Bir, o gemi dedi fakir bir insanın gemisiydi. Fakir insanların gemisiydi. İleride cabbar zorba bir melik var. Padişah var. Sağlam gemilere el koyuyordu. Ben de onu biraz körpeleştirdim, hurdalaştırdım ki adam bu gemiyi almasın diye dedi. Bak. İki, o duvara gelince dedi, o duvar dedi iki tane yetime ait. Babaları o duvarın altına küple altın gömdü dedi. Şimdi o duvar yıkılsaydı o altınlar çocuklar küçük olduğu için ele geçmeyecek, alamayacaklar. O altınlar ortaya çıkacak, millet alacak o altını. O çocuklara kalmayacak. Babası salih bir insandı dedi. Bundan sebep duvarı düzelttim ki bir müddet daha sağlam kalsın, çocuklar efendim onu idare edebilecek, tasarruf edebilecek bir çağa gelsinler. Görüyor musunuz işin iç yüzünü? Çocuğu öldürmeye gelince dedi. Onda da dedi çocuk kafir olacaktı. Ana babasına asi olacaktı. Ben bu sebepten dolayı çocuğu öldürdüm ki ana babasına asi olmasın. Allah ona daha iyi evlat verecek dedi. İşte bu planlı bir kıssa değildi. Burada Allah aklıma getirdi bunu Celle Celaluhu. Ama burada şimdi konumuz itibariyle sizin kerih gördüğünüz bir şeyde şer, yani hayır olabilir, hayır gördüğünüz şeyde şer olabilir. Mesela çocuk olmasını istiyor insan. Israrla, ısrarla çocuk olmasını istiyor. Tamam. Tedavi metotlarını uygulayacak. Ama illa çocuk. Ya acayip bir imtihan dünyasındayız yani. Çocuk olmayan çocuk istiyor, çocuk olan çocuk istemiyor, kız olan erkek istiyor, erkek olan kız istiyor. Yani bir ayar yok. Herkes bir alem içerisinde, bir durum içerisinde. Allah Teala bize rızayı ilahiye tabi olmayı nasip eylesin inşallah. Yani takdiri ilahi dediğimiz konumuz biraz kaderle alakalı. Mevla Hazretleri ona, onun rızasına boyun eğmeyi nasip eylesin inşallah. Şimdi Sümbül Efendi talebelerini imtihan ederken talebelerine soruyor. Diyor ki evlatlarım, size bir yetki verilseydi, hakeza faraza yani diyelim ki size bir yetki verilseydi, şu kainat üzerinde nasıl tasarruf ederdiniz? Ne yapardınız? Ne gibi değişiklikler yapardınız?
İşte talebenin bir tanesi ben hep ilkbahar olsun isterdim. Demek ki böyle çiçekleri, kuşları, yeşilliği seven birisi. Diyor ki yeşillik olsun, ben hep ilkbahar isterim. Birisi dedi ben hep yaz olsun isterim. Birisi ben hiç hırsız yaratmazdım, içkici yaratmazdım. Saydı, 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 işte her biri bir şeyler söyledi. Zeytinburnu'nda metfun, Allah şefaatlerine nail etsin, Musa bin Muslahiddin Merkez Efendi. Ona sordu. Dedi ki evladım sen söyle bakalım sen ne derdin? Dedi ki efendim ben her şeyi merkezinde bırakırdım. Böyle bir şey olmaz ama dedi. Böyle bir şey olsaydı ben her şeyi merkezinde bırakırdım. Çünkü ne ilave edecek zerre kadar bir şey var, ne de çıkarılacak, bozacak, yani bu işten, şu dünyanın nizamından çıkarılacak bir zerre kadar bir şey var. Ben her şeyi merkezinde bırakırdım. Allah öyle bir nizamla yaratmış ki, intizamla yaratmış ki daha bunun üzerine bir şey yapılamaz. Dedi. Aferin evlat dedi. Ve senin ismin bundan sonra Merkez Muslihiddin diye, Merkez Efendi diye kaldı gitti. İsmini kim koydu? Sümbül Efendi koydu. Şimdi burada çok büyük ibret var. Allah Teala çocuk vermiyorsa veya bir hastalık veriyorsa sabır göstermek lazım, rıza göstermek lazım diyor. Bunu da Mevlana Hazretleri'nin bir kıssasıyla devam ettireceğiz. Mevlana Hazretleri şöyle rivayet ediyor. Yani o böyle temsil ederek anlatıyor. Bir efendi kölesi Lokman'ı diyor aldı yanına. Kavun vardı yanında diyor. Kavundan kesti, kölesine ikram etti diyor. Köle aldı bunu şapur şupur yedi böyle dilim böyle. O böyle ağzın suyu aka aka yedi. Millet de bakıyor. Ya ne güzel yiyor. Efendisi de bakıyor. İkinci dilimi kesti. Bir daha yer misin? Yerim dedi. Bir daha verdi. Suyu aka aka onu da yedi. Üçüncü dilimde kavunu bitirdi. Bir dilim kaldı. Efendi dedi ki bu dilimi de ben yiyeyim dedi. Olur mu? Siz bilirsiniz efendim dedi köle. O da aldı o bir dilimi yedi ama bir lokma ısırdı ama ısırdığına pişman oldu. Kavun acı, zehir gibi ağzını keçeleştirdi, midesini bulandırdı, mahvetti. Ya evladım dedi, sen bu kavunu nasıl yedin? Nasıl bunu dedi yuttun sen ya? Bir de dedi yani mutlu bir şekilde sevinçli bir de ağzının suyu aka aka yedin yani. Biz de dedik ki kavun çok şeker bal bir şey. Nasıl bunu yaptın dedi. Deseydin ki efendim şimdi yemeyeceğim, iştahım yok deseydin bari dedi. Efendim nasıl diyebilirim ki dedi. Ben sizden bunca zamandır güzel nimetler gördüm. Tatlı, ballı, börekli nimetler gördüm. Bir defa dedi acı bir kavun gelmiş dedi. Ben bunu dedi nasıl itiraz edebilirim? Nasıl karşı gelebilirim dedi. Bunu tabii ki lezzetle, zevkle yiyeceğim dedi. Buradan gelelim şimdi. Eyüp Aleyhisselam'a gelelim şimdi. Eyüp Aleyhisselam Allah Teala ne yaptı? Hastalık verdi. Senelerce hastalık çekti değil mi? Biliyorsunuz. Bunu daha fazla ayrıntısına teferruata girmeye gerek yok. Hanımı Rahime Hatun radıyallahu anh'a buyurdu ki Ya Eyüp, Rabbine iltica etsen de bu hastalığı senden alsa dedi. Değişik bir hastalık. Çok ağır bir hastalık geçirdi Eyüp Aleyhisselam. Çoluğu çocuğu da öldü. Malı mülkü de elden gitti. Bütün imkanlarını kaybetti. Hastalık ağır. Bunun yanında başka belalara da düçar oldu yani. İşte çoluk çocukları öldü. Yani sıhhat verse. Ey Rahime dedi Eyüp Aleyhisselam. Bizim sıhhatli geçen ömrümüz kaç sene dedi? 80 sene. Hastalığım ne kadar? Şu kadar sene. Dedi ben nasıl Rabbime yalvarayım şimdi? 80 sene nimet içerisinde, afiyet içerisinde, bolluk içerisinde yaşatmış Allah'ım, nimetler vermiş. Ben şimdi Rabbime nasıl diyeyim, müracaat edeyim ki Rabbim ben ona nasıl şikayet edeyim? Mevzuyu dua etmek olarak, iltica olarak almıyor da Eyüp Aleyhisselam diyor ki ben Rabbime nasıl şikayet edeyim diyor. Kendisine gelen bu bela musibeti Rabbine şikayet olarak algılıyor. Ben bunu nasıl yapayım diyor. Evet, buradan biz üzerimize düşen hisseyi, payı almamız lazım.